Mis gibi çayımı demledim. Kahvaltımı da hazırladım. Bu misler kendime özel. Salatam, zeytinim, patates kızartması, peynirim, yaptığım ayva reçelim. Şöyle bir çayımızı karıştıralım. Benim için şimdi bu ilaç gibi gelecek. Çay var ya çay. Hepsine bedel bence. Ama ışıktan niye böyle çıktı bilmiyorum. Cam gibi parlıyor aslında çayım. Ne diyoruz her zamanki gibi. Mis'in evinde misler olmaya devam ediyor. Bu geceki misler de kendime özel. Şöyle patatesimi kızarttım Bismillah diyerek başlayalım. Harika. İştahımızı açalım. Ben şimdi televizyonumu da açacağım. Televizyonumla biraz şöyle keyif yapacağım yani. Biraz da kendimize vakit ayıralım. Bu da benim kendime <laughs> ayırdığım özel saatlerden gece kahvaltısı. Bugün oğlum reçelimden yedi, bayıldı, anneciğim çok güzel olmuş dedi. Eşim de öyle. Burada kapatalım. Ben yemeğimi yemeye başlayayım. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.